Merhabalar, yeni bir video serisiyle tekrardan birlikteyiz. Bugüne kadar aslında algoritma ve programlama başlığı adı altında 4 tane farklı video serisi paylaşmıştık. Algoritma ve programlama aslında birbirini tamamlayan iki tane önemli unsurdu. Bir bilgisayar bilimcisi için temel iki önemli karakteristiği içerisinde barındırıyordu. Her şeyden önce biz bir mühendislik, problem çözmeyi seven insanlardık. Bu problemleri çözerken bizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik algoritma geliştirmiş olmamızdı. Algoritmik düşünebilmemizdi. Biz problemlere sistematik bakış açısıyla yaklaştığımız için sorunları çok daha kolay ve efektif olarak gerçekleştirebiliyorduk. Bir algoritma tasarladıktan sonra bu algoritmaları bilgisayar aracılığıyla çözebilmek için, çözümleyebilmek için, sonuçlarını görebilmek için de bir programlama diline ihtiyacımız vardı. Daha sonra da ikinci aşamada da bu algoritmalara efektif programlar yazarak onların bilgisayar aracılığıyla sonuçlarını, çözümlerini görmeye çalışıyorduk. Kriptarium.com/algoritma web sayfasının altında bütün video serilerimizi belirli bir başlık altında bulabilirsiniz. Burada stratejimiz şöyle gerçekleşmişti. İlk başlangıçta algoritmaları anlayarak başladık. Çünkü hangi problemi çözersek çözelim bizim için temel amaç sistematik problem çözme yaklaşımına odaklanmaktı. Eğer böyle bir araç elimizde varsa bizim çözemeyeceğimiz problemin olmadığını ifade etmiştik. Bunun için de algoritmanın genel özelliklerini anlayarak başladık. Akış şemaları, algoritmaları ifade etmek için birçok farklı dil vardı. Programlama dilleri de aslında bir algoritmayı bir ifade ediş biçimiydi bir bilgisayar üzerinde. Ama daha genel, herkesin anlayacağı bir dille konuşabilmek için daha farklı, daha basit bir gösterime ihtiyacımız vardı. Bunun da akış şemaları olarak ifade etmiştik. Bu video serimizde algoritmadaki o sistematik problem çözme kavramlarını, algoritmanın tanımını ifade ettikten sonra algoritmaları çeşitli akış şemaları üzerinde kodlayarak nasıl gerçekleştirebileceğinizi görmüştük. İkinci video serimizde algoritmaları anlamayı tamamladıktan sonra bir programlama diliyle bunları nasıl adım adım gerçekleştirebileceğimizi gördük. Burada da biz programlama dili olarak Java programlama dilini seçmiştik. Birçok başarılı programlama dili var. Her programlama dillerinin kendisine göre artıları, eksileri var. Sizin için asıl önemli olan gereksinimlerinizi karşılayacak en iyi karşılayacak programlama dilini bulmak ve bunun üzerine kodlama gerçekleştirmekti. Java'nın birçok farklı avantajı vardı. Biz de bu avantajlarından faydalanarak algoritmalarımızı basitçe bu programlama dili üzerinde nasıl ifade edebileceğimizi göstermiştik. Üçüncü video serimizde bugüne kadar sorduğumuz sınavlardaki sınav sorularının çözümleri ve oradaki mantığın üzerine odaklanmıştık. Aslında burada temel amacımız Sınavlarda o kadar çok kapsamlı belirli bir süre baskısı olduğundan dolayı çok kapsamlı sorular soramadığınız için genellikle basit, belirli kriterleri ölçmeyi hedefleyen sorular buranın içerisinde vardı. Genellikle algoritma ve programlama dersleri iki dönemlik bir ders olarak verilir. Algoritma programlama bir dersinde bir imperatif programlama dili kullanılarak algoritma mantığı öğrenci üzerinde anlatılmaya çalışılırken algoritma programlama 2 dersinde genellikle bir nesneye yönelik programlama dili aracılığıyla algoritma programlama kavramları pekiştirilmeye çalışılır. Bizim de bu video serimizde temel amacımız oydu. Java'nın en güçlü özelliklerinden bir tanesi nesne yönelimli bir programlama dili olmasıydı. Bilgisayar bilimlerinin gelişmesinde de önemli aşamalardan bir tanesiydi. Aslında yazılım mühendisliğinin ortaya çıkmasındaki en önemli sorunlardan bir tanesiydi. 1950'lerden 2000'li yıllara geldiğimiz o süreç içerisinde ilk başlangıçta donanımın pahalı olması, donanımın herkes tarafından erişilebilir olmaması ciddi bir problemdi. Onun için donanım teknoloji üzerinde, bilgisayar mimarileri üzerindeki o gelişmelere ihtiyacımız vardı. Ama bilgisayarlar yaygınlaştıktan sonra artık bunların belirli amaçlar için kullanılması gerekti ve yazılım mühendisliği ön plana çıktı. Orada yazılım krizi dediğimiz bir kavram meydana gelmişti. İşte o kavramdan o problemleri adresleyebilmek için de Java bize nesneye yönelik programlama mantığıyla çok güçlü özellikler sunuyordu ve biz de bu özelliklere değinmiştik. Şimdi bu videoların hepsini oynatma serilerine kanalın içerisindeki oynatma listeleri adı altında da ulaşabilirsiniz. Peki bu video serisinde diğerlerinden farklı olarak ne gerçekleştireceğiz? Burada temel amacımız biraz daha örneklerin kapsamını genişletmek. Burada çözdüğümüz örnekler genellikle kısa örneklerdi. Biz bu kısa örnekleri bir adım daha ileriye taşıyarak biraz daha basit projeler üzerinden odaklanacağız. Burada bu dönem kapsamında en azından 10 tane buranın içerisinde proje atmayı düşünüyorum. Ama ilgiye göre veya sizden gelen geri beslemelere göre buranın içerisini çok daha zenginleştirmeyi hedefleyeceğiz. Temel amacımız ilk başlangıçta daha önce size strateji olarak ben şu yapıyı öneriyorum. Eğer ilk defa başlıyorsanız daha önce algoritmaları anlamak video serisini tamamlayın. Algoritmanın ne olduğunu, sistematik problem çözme yaklaşımıyla neyi kastettiğimizi bir oturtun. Daha sonra Java programlama dilinin temel özelliklerine hakim olun. Üçüncü aşamada Java programlama dilinin nesneye yönelik programlama kısmına odaklanın. Nesneye yönelik programlama başlığı altında kullandığımız Java'nın belirli ön planda özellikleri ortaya çıkacak. İşte nesne kavramı, sınıf kavramı, yapıcı, miras alma, arayüzler, çok biçimlilik gibi temel bazı yapılara hakim olmanızı biz bu aşamada bekliyoruz. Tabii ki hiçbir şey olmadan da doğrudan bu video serisine de başlayabilirsiniz. İlk başlangıçta temel amacımız aslında Java'nın güçlü bir grafik arayüzü de var. Yani uygulamaların kapsamını da aslında biz şöyle ifade edebiliriz. Günümüzdeki uygulamalara baktığınız zaman öncelikle siyah ekranlar vardı. Bir komut sistemi üzerinden çalıştırılan programlar çok yaygındı. 1970'lerde, 1980'lerde. 2000'li yıllarda aslında Java ile beraber masaüstü uygulamaları çok fazla yaygınlaşmaya başladı. İnsanlar artık daha komut satırından belirli kodlar girip belirli işleri çalıştırmak yerine sürükle bırak tarzı yaklaşımlarla oluşturulmuş formlar üzerinde belirli kutucuklara belirli değerler girip menülerden çeşitli parametreleri seçip çeşitli butonlara tıklayarak yaptığı işlemlerin sonucunu görmeye çalıştı. Biz de bunlara masaüstü uygulamaları dedik. Daha sonra masaüstü uygulamalarından sonra internetin yaygınlaşmasıyla beraber web programlama teknikleri, web arayüzleri karşımıza çıktı. Masa üstünde gerçekleştirdiğimiz işlemler bir anda internete, bu aracılıkla web platformlarına taşınmış oldu. Üçüncü bir aşamada artık daha mobil ortamlarda, mobil cihazların yaygınlaşmasıyla beraber mobil uygulamalar giderek yaygınlaşmaya başladı. Günümüzde geldiğimiz aşamada ise artık daha nesnelerin interneti kavramıyla beraber her şeyin birbiriyle konuştuğu mükemmel bir platformdan bahsediyoruz. Aslında burada gerçekleştireceğimiz uygulamalar da birazcık oraya yönelik. İlk başlangıçta bilimsel hesap makinesi ile beraber bir Windows uygulamalarına giriş yapmaya başlayacağız. Ardından Java'da dosya okuma yazma işlemleri bizim için önemli kavramlardan bir tanesi. Bir dosyadan nasıl veri okunur, daha sonra o dosyaya nasıl veri yazılabilir gibi kavramları göstermek için, bunları örneklemek için bir adam asmacı oyunu gerçekleştireceğiz. Java'nın birçok başarılı kütüphanesi var. Bir gerçek dünya uygulaması yapacağız. Bir captcha uygulaması yapacağız. Bir veri güvenliği uygulaması gerçekleştireceğiz. Bizim gerçekleştirdiğimiz böyle bir kavramlardan bir çakma Twitter uygulamamız var aslında. Basit, belirli şeyleri öğretmeyi hedefleyen bir uygulama. Bunun üzerinde bir örnek gerçekleştireceğiz. Gene matematiğin, bilgisayar bilimlerinin birbiriyle etkin bir şekilde olduğu güzel uygulamalarından bir tanesi olan veri şifreleme üzerine. Herkesin de aslında bilgi güvenliği kritik bir kavram. Nesnelerin interneti, büyük veri, yapay zeka gibi kavramların aslında temelinde olan, odak noktasındaki olan kavram bilgi ve biz bu bilginin güvenliğini bir şekilde garanti etmemiz gerekecek. Ve biz burada verilerini şifreleme uygulaması ile beraber de veri güvenliğinde bir şifreleme algoritmasında neler olabilir, basit bir şifreleme algoritmasında bunların detaylarını göreceğiz. Daha sonra da bir kademe daha ilerleyerek belirli bir otomasyon yapmaya çalışacağız. Aslında bir programlama dilini öğrenmenin en etkin taraflarından bir tanesi de odur. Bir veri tabanı, basit bir uygulamayı aslında piyasaya örnekler sunabilmek gerekiyordur. Gerçek dünyada eğer yaptığınız uygulamalar bir yerde kullanılıyorsa bu sizin için çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bunun için de bir veri tabanına ihtiyacınız olacak. Biz de burada basit bir veri tabanı bağlantısını gerçekleştirerek basit bir otomasyon uygulamasını gerçekleştireceğiz. Dediğimiz gibi bu bizim ilk başlangıçta düşündüğümüz taslak. Bu taslağı daha sonra adım adım daha fazla geliştirerek ilerlemeye devam edeceğiz.